Efendim, İstanbul'da yaşayan Afrikalıların korona tedbirleriyle arası pek iyi değil. Bunu gördük, öğrendik. Ugandalıların düzenlediği güzellik yarışması, Nijeryalıların pazar ayini derken bu kez de Beyoğlu'nda bir gece kulübünde basıldılar. Gizli partiye katılanlara haliyle ceza yağdı.
Geç içeri, geç, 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 polis geç.
Korona vız geldi. Yasağı aldırmayan Afrikalılar yine eğlencede basıldı. Önce Esenyurt'taki Uganda güzellik yarışması, ardından Nijeryalıların dernek ayini. İstanbul'da yaşayan Afrikalılar bu kez de Beyoğlu'nda ortaya çıktı. Gizli parti ihbarı alan polis eğlence mekanını bastı.
Geç içeri, geç, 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 polis geç.
Partiye katılanların çoğu Afrika kökenliydi. Eğlence de doruktaydı. Ne maske ne de mesafe vardı. Korona sorumsuzlarına 3'er bin lira para cezası kesildi. Gece kulübünün de daha önce tam 6 kez basıldığı ortaya çıktı.
Evet, şu maskeleri takın ağzınıza.